Herkese merhabalar. Evimize, kanalımıza, bahçemize hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, sağlığınız yerindedir. Ee, çok şükür bizler iyiyiz. Ee, bugün yine bahçedeyiz. Bahçeden <laughs> görüntülere devam ediyoruz size. Ee, o kadar çok iş var ki e, bu işlerin arasına da böyle birkaç gezi e, sıkıştırdık. Gezmeye gittik.
Merhaba. Evet, gezmeye gittik. İyi oldu. Güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, çok gezilecek yer var etrafta. O kadar güzel yani doğa harikası yerler var ki. E, fakat tabii ki bizim aracımız yok. <laughs> Köyden işte arkadaşları bazen böyle kandırıyorum. Onları biraz gazlıyorum. E, onlar tabii bıkmışlar yani buraları geze geze. Hadi güzel olacak işte gidelim gezelim görelim falan yapıyoruz. Sağ olsunlar kırmıyorlar. E, yine planlarımız var. Birkaç yere daha gideceğiz. Bakalım sizler de beğendiyseniz tabii bunların da devamı gelecek. Yorumlara yazın arkadaşlar beğenip beğenmediğinizi. E, o kadar güzel yerler var ki üstüne basa basa söylüyorum. Çok muhteşem yerler var.
Bizim bilmediğimiz de çok yer varmış, söylediler.
Hepsini
Oraya da gideriz diye.
ya ben yerler var diyorum yani biz şimdi gezdik. Ee, köyde biliyor yani buralara gittiğimizi. Ya şuraya da gitseydiniz, buraya da gitseydiniz. Yani liste yapsan iki yüz sayfa falan sürer yani.
<laughs> Evet.
Bakalım yavaş yavaş gideceğiz.
Bayağı.
Ama tabii ki bahçedeki işlerimiz de devam ediyor. E, yapmamız gerekiyor. Çünkü havalar ısındı. Sabah erken başlayacaktık bu işe. Bugün e, biraz böyle maydanoz, roka, dereotu, marul falan ekeceğiz. Tohumlarını aldık. E şimdi saat öğlene yaklaşıyor. Çünkü sabah dokuzdan beri bir Murat Kekilli sevdası çıktı İlkay'ın. dokuzdan beri Kekilli dinliyoruz. Bir türlü bahçeye atamadık kendimizi.
<laughs>
Hani da...
Murat Kekilli'nin bütün şarkılarını dinledim. Gençlik yıllarım geldi aklıma. <laughs> Çok güzeldi. Yani lise zamanlarında falan çok dinliyordum ben. Murat Kekilli'yi aklıma geldi. Yine açtım. Baştan sona kadar sabahtan beri onu dinliyorum.
Evet. Dinliyoruz.
Dinliyoruz pardon.
Ben biraz zoraki oldu benim dinlemem.
<laughs> Aydın dayı yeter Kekilli'yi bırak çıkalım.
Evet. Yani işimiz var ama Kekilli'nin konserinin bitmesini bekledik. Güzel bir ücretsiz konser verdi bize sağ olsun.
<laughs>
Şimdi bahçe işlerine geçiyoruz arkadaşlar. Ee,
Ufak böyle bir sebze yatağı yapmak istiyoruz. Yani sebze yatağı değil de böyle hani bölme gibi ayırmak istiyoruz maydanoz, dereotunu. Hani çok böyle birbirine karışmasın diye.
evet.
Bakalım hadi geçelim o işlere.
Hemen arkamızda olan seranın yan tarafına başlıyorum ben yapmaya.
Evet, şu kısma yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle mini bir sebze yatağı yapmıştık ya viyoller için. Ee, onun yanına bu taşların önüne koymayı planlıyoruz. Ee, bir de şu bahçeden şey bulduk. Böyle tahta falan bulduk. Onlarla ayırmayı düşünüyoruz.
Bölmeleri yapmaya başladık. üç üç bölme yapacağız.
Üç bölme yeter diye düşündük ya. Değil mi?
Biraz derin kazmak gerekiyor yalnız.
Tamam, kazarız.
O kadar fazla dibe
Oluyor mu?
olur ya. O toprağı attır taşlara doğru cana. Çekeriz sonra tırmıkla.
Hı hı.
Evet, ilk bölmeyi yerleştirdik. Bizim bunlar bahçede bulduğumuz malzemeler. Hani buradan depodan falan çıkanlar. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Sağlam oldu ya.
Sağlam sağlam. Şimdi bir tane daha açalım.
Açalım.
Sıra ikinci bölmede arkadaşlar. Sen de çalışmak istiyor. Yeterli mi o da?
Yeterli ya.
Alt, o da alanıymış.
Yine çok güzel bir aktivite. <laughs> Toprakla oynuyorum.
Evet, eldiven de giymiyor artık. Ben de giymiyorum. Şu anda Sem'in yaptığını sadece İlkay görüyor.
Şu an Aydın'ın üstünde. Kafasının üstünde.
Ya tamam. <laughs> Tamam.
Sen. Şey, e, kamera açısını değiştirsene. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Şu anda bilmiyorum ne yaptığını. Sam. Evet. Maalesef. Sam.
Senin tacizlerine maruz kaldım.
Tamam mı? Bitti mi? İşimize devam edebilir miyiz? Ha? Gel. İçinde saklanıyor.
Benim yaptıklarımı beğenmedi Aydın. Güzel olmadı, yamuk yaptın diyor. Şimdi <laughs> kendisi aldı eline çapayı. Ya evet, şu ikincisi biraz yamuk gibi duruyor ama hani sağ tarafından biraz bastırırız, önemli değil. Yani eldeki imkanlar bunlar. Hayatım. Şimdi bunun için gidip tahta mı alalım?
Hayır, o diğer tahtaları kullansaydık.
Onlar ama çok ince değil mi? Çok küçük. Hatta biraz daha bile derin kazabiliriz. Sağ ol Ali.
Aa evet.
Ya biz böyle işte e, şuraya böyle maydanoz, işte şuraya dereotu, oraya roka falan, hani böyle daha derli toplu dursun diye böyle tahtalarla ayırmak istedik. Güzel oldu ya. Hani sen anlıyorum kenarlarını kapatmak istiyorsun ama kapatmasak da olur.
İyi mi yani şimdi böyle?
Bence iyi. Aydın bunları beğenmedi. Burada böyle kümes yapımından kalma biraz tahtalarımız vardı. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakalım nasıl bir şey yapacağız.
Böyle. Böyle döneceğim şimdi oraya.
Tamam. Yetecek mi tahtalarımız?
Getireceğim.
O zaman çıkaralım bunları. Tamam.
Bence olmadı yani.
Peki. Evet, yaptığımız eserimiz yıkılıyor. Şöyle yapacak Aydın. Evet ya, haklısın. Bence de böyle daha güzel olacak gibi. Evet arkadaşlar, sizi şimdi bir yere götüreceğim. Biz çok mutlu olduk. Size de göstermek istiyorum. Şimdi kümese gireceğiz.
Ha, yumurta yapmışlar. Burada yumurta var iki tane. Burada da güzeller güzeli bir hanım kızımız var. Gurka, gurk oldu. Anne olmak için sanırım sabırsızlanıyor. Tamam, tamam kızım. Biz böyle biraz su ve yem koyduk ona. Yemlerini dökmüş gerçi ama. E, iki yumurta vardı. İki yumurtanın üzerine yatmıştı. E, baktık iki yumurta var altında. Biz de e, beş yumurta daha koyduk. Yedi yumurta var şu an altında. E, iki tanesi bizim tavuklarımızın yumurtası. Beş tanesini de komşulardan aldık. Bu e, yerli tavuklar var. E, yerli tavuk yumurtalarından aldık. Yani tavuklar yerli tavukmuş. Herhalde bu klasik köy tavuğu var ya, sarı tavuklar. Onlardan e, on aldık yumurtalardan. Beş tane de onları koyduk. İki gündür yatıyor burada bu kızımız. yirmi bin, yirmi bir gün buradasın galiba, öyle mi? Yedin mi sen mamalarını? Yumurta koyuyorduk altına. Yumurta koyarken bütün ellerimizi, her yerimizi parçaladı. <laughs> Korkma kızım. Ay maşallah kızıma. Hadi bakalım. Seni çok rahatsız etmeyelim. Evet, Aydın da devam. Buraya bir havuz gibi yapıyor. Evet, biz devam. Az kaldı. Şuraya bir sıra daha yaparsak güzel olacak. Evet, sebze yatağımız bitmek üzere.
Az kaldı. Bitti mi? Az kaldı. Bitmiş sayılır. Evet arkadaşlar. Sebze yatağımız bitti. Güzel oldu. Biz beğendik. Ya, ilk halinden sonra bu çok güzel oldu tabii.
Yani öteki türlü derme çatma olacaktı çok.
Ya denemek istedik aslında. Hani büyük tahtayla mı daha güzel olur, küçükle mi daha güzel olur diye. Bence böyle daha güzel bir görüntü oldu. Şimdi toprağını şöyle bir çapalayalım. Ee, zaten bah- şey toprağımız gübreli.
Söyleyeceğim bir şey yok mu?
Ekstra bir gübreli toprak atmayalım. Ne gibi?
Sö- hani
Eline sağlık hayatım. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz.
ilk tahtalarda İlkay'ın ısrarı vardı. Ben böyle yapalım diye yani fikir sundum. Hayır dedi, o tahtalarla daha güzel olacak dedi. Onu olmadığını söylemeni isterdim ama olsun.
Evet, senin fikrin daha güzel, kabul ediyorum. Benim fikrim çok derme çatmaydı. Öpüyorum ellerinden. Ellerinden görmesin.
Evet.
Evet, madalya da ister misin?
Devam edelim şeye, çapaya.
Devam edelim.
Çok hemen şey yapalım. Ee, Cano.
Efendim?
Fazla derine inme.
Yok yok, inmiyorum.
Üstten al çünkü atacağımız tohumlar ya, zaten onlar da üstte kalacak. Tırmıkla bir çekeriz.
Aynen. Ya ben biraz havalansın istedim toprak.
Tamam. Onları tırmıkla düzeltiriz.
Geçen yıldan çapa yapmanın zorluğunu çok iyi biliyorum. O kadar zor ki arkadaşlar çapa yapmak. Aslında bir şeyleri ekmek değil, ektikten sonra devamını getirmek, bakmak, büyütmek daha zor.
Büyütmek.
Geçen yıldan biliyoruz. Otu çıkıyor. Sürekli otunu yol, sula. Damlama yoksa özellikle büyük bahçesi olanlar için de hortumla sulamak da aslında yorucu.
Ya biz geçen sene zaten e, suyunu geçirmişik, çapa zamanını geçirmişik.
Evet, bilmediğimiz için.
Ya neden geçirdik ya? Herkes yaparken biz de yapmaya çalıştık ama malum kimse bir şey yapamadı çünkü e, yangın vardı. O dağlar yanıyordu.
Evet, evet. O sebepten dolayı.
O yüzden kimsenin gözü görmedi. Bizim de görmedi tabii ki.
E zaten bizi boşalttılar, tahliye edildik. Tahliye edildiğimiz için köyümüzü, evimizi bırakıp gittik. O yüzden her şey yarım kalmıştı.
Bu sene Allah nasip ederse her şey güzel olacak. Şey, e, tohumlar yukarıda değil mi?
Yukarıda tohumları getiririz şimdi.
Ben onları alıp geleyim. Bir bölge kaldı. Onu da yapalım.
Yapalım. Oh.
Ne oldu?
Yoruldum. Çapa yapıyorum herhalde.
Tahtalara vurmasak.
Evet, şimdi tohumları gidip alayım.
Tamam. Toprak nemli. Nemli, zaten kıvamı çok güzel.
Tamam.
Tohumlarımızı atalım.
Gidip alıp geleyim.
Evet arkadaşlar. Tohumlarımız var. Maydanoz, dereotu, roka, e, tere gibi e, tohumlar aldık.
O şimdi elindeki ne?
Bu maydanoz.
Maydanoz.
Şimdi bu tohumları biraz böyle serpme usulü ekiyorum. Şöyle yarım yarım yapacağım. E, hepsine maydanoz yapmayacağım buranın. Böyle serpme usulü maydanozumuzu ektik.
Yanına
Maydanozun yanına,
roka.
hayır roka değil,
Dere. Tere.
tere ekeceğim. Çünkü maydanoz, e, maydanoz az yeter bize o kadar. Tere de yeter. Çünkü bunları Aydın daha çok seviyor. Ben yemiyorum. O yüzden biraz az ekiyorum yemediklerimi. Aydın'ın tek yiyeceklerini.
Evet, İlkay maydanoz hiç tüketmiyor.
Maydanoz da, dereotu da çok sevmiyorum. Tere de sevmiyorum öyle. Ama işte
Tam o sırası bana yeter zaten ondan.
aynen.
Çıksın Allah izin verip de.
Aynen. Buraya da tere ektim.
Tamam.
Şimdi dereotu var. Buraya dereotu ve evet.
Ortaya mı? Tamam.
Buraya da yine serpme usulü dereotu ekiyorum.
Yeterli bence.
Yeterli bence de. Tamam.
Onun yanına roka mı?
Evet. Bunun yanına roka ekeceğim.
Roka.
Nane, şuraya nane bıraktım arkadaşlar. Çünkü nane biraz böyle e, marulu şeye ekeceğiz.
Marul?
Seraya.
Sere.
Buraya da roka ekiyorum.
Şimdi biz bu toprağı karıştıracağız ya.
Hı hı.
Hani yarım yarım ektik.
Evet.
Bölme yapalım mı buralara birer tane daha?
Bölme yapmayalım, dikkatli karıştıralım.
Tamam peki.
Tamam. Rokayı da ektik.
Oraya marul ekelim bence.
Ekelim.
Ekelim yani naneyi e, saksılara ekeriz. Veya ne bileyim o yaptığımız soba kovaları var ya.
Ya nane böyle çok sarıyor. Böyle şey oluyor yani, biraz arsız ya.
Tamam işte soba kovalarını ekeriz onlara. Ya da bir kasa ek.
Kovalara da ben yine şey ekeceğim ya. Minik minik böyle maydanozlar, dereotları.
Bence marul ekelim oraya. Hiç naneyi harcamayalım orayı.
Tamam ekelim. Tamam. Zaten viyolar büyüdükten sonra oramız da, orası da bizim olacak. Bize kalacak. O zaman buraya komple marul ekiyorum.
Evet. Yeşilin her türlüsünü seviyorum arkadaşlar. Özellikle de marul.
Tamam.
Evet, çok sevdiğim marulla ekildi.
Şimdi
Komple bir alanı marula bıraktık.
evet. E, viyoleri aldıktan sonra seraya da marul ekeriz.
Ekeriz. Yani
Değişik marul e, ekeriz oraya.
şimdi hafif bir tırmıklıyoruz.
Şöyle biraz toprakla karışmasını sağlıyoruz.
Poşetlerimiz uçtu. Boş değil mi onlar?
Boş boş.
Toplarız şimdi.
Ee, çok fazla harmanlamıyorum. Tohumlar altta kalmasın.
Evet, çıkmayabilir değil mi o zaman?
Tabii tabii altta kalmasın. O yüzden şöyle yapıyorum sadece. Tamam.
Şimdilik böyle de nizami bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Tamamdır. Şimdi bir kürek alıp geliyorum. Bunu eziyoruz.
Eziyoruz.
Evet.
Eziyormuş. Bakalım bir İlkay küre alsın gelsin. Ezmekten kastı ne ben de bilmiyorum. Şu anda göreceğiz.
Ezmekten, ezmekten kastım bu. Şimdi yağmurlama sulama yapacağız. Can suyu vereceğiz.
Tamam.
Vermeden önce yoruldum biraz da nefesim, <laughs> nabzım yükseldi. Ee, şimdi kürekle biraz ezeceğiz bunları. Çünkü burada ben
Zor. O kürekle ezmek zor.
başka küreğimiz yok ki bizim.
Yok. Ama dene bak. Yani üstüne vuracaksın yani ezeceğim dedim. Ha, ha.
Evet evet böyle. Şey biraz sıkıştırmak anlamında.
Başka kürek bulup geleyim ben.
Yok yok hayır hayır.
E, bir yıldır bir şeyler öğrendik biz de.
Yani.
Köyden. Komşulardan öğrendik sağ olsunlar. Biraz toprağı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu kadar.
Şuraya da vurar mısın biraz şu köşeye? Şu, ha, evet.
Tamam.
Devam edebilirim. Biraz üstünden istersen.
Tamam olur.
Bu kadar çabuk mu?
Çabuk mu?
<laughs> Yok yaparım falan deseydin yani biraz.
<laughs> Ben çok çapa yaptım. Ge- Geç bakalım. Vallahi ben çok çapa yaptım. Bir de güneş geldi. Bir an önce bitirmek istiyorum. Güneş tepede. Beynimize güneş geçti.
Senin yüzünden.
Neden?
E, konsere gitmeseydin.
<laughs> Murat Kekilli'nin konserini diyorsun sanırım. <clears throat> Ya bir sabah neşelendim. Konser verdim kendime. Murat Kekilli'ye de eşlik ettim. Hemen söyleniyorsun. Oh. Vallahi terledik. Olsun. Her şeye değer. Burada bu toprakla uğraşmak, bunları ekmek, biçmek, uğraşmak, sonunda yemek o kadar keyifli ki arkadaşlar. Yani hani bunu köy yaşantısını bilenler için söylemiyorum. Şehir hayatında yaşayanlar için söylüyorum. İnanılmaz haz veriyor. Mesela e, şu ağaçlara bakar mısınız güzelliğine? Her yer bembeyaz. Kiraz ağaçları, ayvalar, cevizler, bilmiyorum görünüyor mu? Yeşil yeşil açmak üzere. Yukarıda erikler var. Minik minik üzerinde erikler çıkmış. Ve ben erikler bir an önce çıksın <laughs> ve yiyeyim diye e, bekliyorum. Çünkü öyle daldan çok erik yemedim galiba. Küçükken ilkokula giderken böyle mustakil evlerin olduğu bir yerde oturuyorduk. Komşunun bahçesine dalıp oradan erik çalıyorduk. <laughs> Çağla badem falan alıyorduk. O çok böyle çocukluk hatıralarımda kaldı. Ondan sonra öyle bir keyif almadım yani. O yüzden çok keyifli, çok güzel.
Şimdi can suyu verelim.
Can suyu verelim. Ee, bir de şey yapalım. Ee, viyollere de su vermemiz gerekiyor. Viyollere de can, şey su verelim. İkisi beraber.
Şu açık mı?
Ona da bakalım. Su gidiyor galiba.
Gitmez ya.
Evet, can sularımızı da verelim.
Tamam.
Şeye de, o, viyollere de verelim.
Viyollere de verelim. Onlara şundan vermek istiyorum biraz da. Olmadı ya. Hangisiydi o bilemedim.
Yeterli zaten ya.
Aynen, tamam. Viyollerimiz de tamam.
Sen şey yapalım. Ha, oraya bırakabilirsin ortamı. Bunun üzerine örteceğiz değil mi şimdi?
Örteceğiz.
Tamam. Oraya bırak, onlar hem biraz da sulansın. Sera açık kalsın. Sera.
Aynen, sera açık kalsın.
Şimdi bunun üzerini kapatacağız arkadaşlar.
Hadi kapatalım. Seramızı suladık. Viyolleri. Ektiğimiz marul maydanoz tohumlarını da suladık. Ve üzerini kapattık. Büyüyene kadar, filizlenene kadar onlar e, böyle kapalı kalacak arkadaşlar. Hiç açmayacağız. Yani gündüz açıp sulayacağız, tekrar kapatacağız.
Gün aşırı sulayacağız.
Evet, ya toprağa bakarız yani nemli mi değil mi? Ya her gün ya gün aşırı sulayacağız. Şöyle seramızı da suladık. Bugünlük işlerimiz bitti. Evet arkadaşlar, biz bugünlük işlerimizi bitirdik. Ee, sebze yatağımızı yaptık. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim tekrardan. Üzerini de örttük. Ee, can suyunu da verdik.
Evet.
Ee, biz çok beğendik.
Evet, bunları yapmak bize büyük bir mutluluk veriyor. Ee, iyi bir performansla çalışıyoruz. Çünkü böyle şeyleri başarmak bizim için daha iyi motive ediyor ve bizi bir tık daha böyle yukarı doğru atıyor. Daha ne yapabiliriz? Daha nasıl kendimizi geliştirebiliriz diyoruz. Elimizdeki olan imkanları kullanıyoruz. Ee, fazla da bir şey yapmaya gerek yok. Doğa veriyor dediğim gibi her şeyi. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz, e, abone olursanız seviniriz. Ailemize katılırsanız mutlu edersiniz bizi. Saygı ve selamlarımızla kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.